Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere kum boncukla yapılan harika bir model tarif etmeye çalışacağım gene. Gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Harika bir model. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı paylaşırsanız, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bana da destek olmuş olursunuz. Evet, ben bu yazmamı bu şekilde şöyle bir rengime yapmayı düşünüyorum. Pişmiş ayva. İpin rengi de arkadaşlar zaten yazmanın üzerinde yazıyor. 111. Şöyle ipimiz de bu şekilde. Bende büyük vardı. Buna deneyeceğiz. Evet, yazmamız bu şekilde. Kum boncuk beyaz renk kullanıyorum. Boncuk iğnemiz var. İnce boncuklarımız içine geçebilsin diye. Şimdi yapımına başlayalım arkadaşlar. Şöyle düz tarafını hemen bulup Bismillahirrahmanirrahim diyerekten işimize başlayalım. Evet, kenardan bu şekilde hem kıvırıp hem de modelimize başlayalım. Şöyle iğnemizi yazmamıza ipimizi sabitliyoruz. İpi attım. Şimdi arkadaşlar bir tane boncuk. Modelimizin zürafası boncuklu çünkü. Hemen yanına boncukla birlikte hemen bir boncuk daha alıyorum.
Bu şekilde her zürafaya boncuk koyaraktan, evet, ben şimdi ilk başladım diye 3 tane yeterli benim için. Şimdi çiçeğimizi kuracağım. Şöyle biraz mesafeli bir, hani normal zürafa değil de bir parça daha mesafeli ipimi attım. Bu şekilde geriye dönüyorum. Evet. Buradan geriye döndüm. Şimdi buraya sinek kanadı yapacağım. Tekli sinek kanadı. Önce küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın üzerine döndüm. Bu şekilde ipimi attım. Ve aşağıya böyle geliş bıraktım. Gördüğünüz gibi sinek kanadımı yaptım. Şimdi normal bir pırpır yapıyorum. Ne çok büyük olacak ne çok küçük olacak. Bu şekilde. Bu çiçeğimizin sap kısmı olacak arkadaşlar. Bu şekilde pırpırımızın üzerine çıkıyorum. Şimdi 6 tane boncuk. 2 3 4 5 ve 6. 6 tane boncuğumuzu aldım. Bu şekilde geriye dönüyorum ve dibine sabitliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi sabitledim. Geriye dönüp şimdi tekrar geriye dönüp bu sabitlediğim boncukların teker teker aralarına yaprak yapacağız. Yaprak dediğim arkadaşlar pırpır. Yani bu şekilde her boncuğun arasına eşit bir şekilde yaprak yapacağız. Şöyle boyunu ayarlayıp sıkıca çekin. İlk yaprağımız tamam. Şimdi hemen aynı boyda ikinci yaprağımızı yapıyorum. Hemen üçüncü yaprağımızı yapacağım. Yani altı boncuğun etrafına yaprak yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi dibe tekrardan ineceğiz. Bu şekilde sap kısmı olmuş oldu. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz. Aynı buraya yaptığımız sinek kanadını şimdi bu tarafına yapacağız.
Ve çiçeğimiz oluştu. Şimdi zürafamıza devam edeceğiz. Ben zürafanın boncuklarını 6 tane koyuyorum. Yani 6 zürafa yapıp tekrardan çiçeğe başlıyorum. Sizler ister daha sık, ister daha seyrek. O tamamen size kalmış arkadaşlar. Birincisini koydum. İnanın takınca o kadar güzel bir model ki görenlerin dönüp bir daha baktığı bir model. İkinciyi koydum. Ben 6 tane yapayım. Sizler de yapın arkadaşlar. Videom daha fazla uzun olmasın. Sizi de sıkmayayım. Tekrar çiçekte görüşürüz. Evet, şimdi 6 tane yaptım. Tekrar böyle zürafadan bir tık ileride aldım hemen. Bu alt tabanımız. Geriye dönüyorum hemen. Buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Yaprağımızın biri saksıda çiçek gibi duruyor arkadaşlar. Zaten modelimiz sinek kanadı. İğne oyası bilen bütün arkadaşlarımız kolaylıkla yapabilir. Hem de ürekli bir model arkadaşlar. Hani çabuk biten bir model. Sinek kanadımı yaptım. Şimdi sap yapacağız. Normal ne çok büyük ne çok küçük pırpır yaptım. Tepesine çıkıyorum şimdi. Şimdi buraya 6 tane boncuk alacağım. Orta göbek yapacağız.
6 tane boncuğumu aldım. Bu şekilde geriye dönüyorum arkadaşlar. Ve geriye döndüğüm taraftan dibine alt boncuğumuzu sıkıştıracağız. Bu şekilde şöyle sıkı yapın ki çiçeğimizin ortası düzgün dursun. Şimdi geriye dönüyorum hemen tekrardan ve yapraklarımı yapmaya başlıyorum. Yine aynı boyda her boncuğumuzun arasına bir yaprak, birinci yaprağım, şöyle hemen ikinci yaprağımı yapıyorum. Üçüncü yaprağımı, dördüncü yaprağımı koyacağım. Gerçekten ürekli bir model arkadaşlar. Video çekmek zor. Bir yandan örüp bir yandan video çekmek zor olduğu için, değilse hemen hemen 2 günde yapıp bitirebileceğiniz bir model bu. Çok da severek kullanacağınız bir model. Son yaprağımı yaptım. Son yaprağımı yaptım. Dibine de iniyorum tekrar sap kısmından. Evet. Şimdi tekrardan sinek kanadı yapıyorum. Evet. Şimdi boncuklarımızı alıp zürafa, 6 tane zürafa yapacağız. Boncuklu zürafa. Evet. Modelimi başladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürekli harika bir model. Böyle sade yazmalara da çok gösterişli. Örttüğünüz zaman da taktığınız zaman da gerçekten dönüp bir daha bakıyor insanlar modele. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Videomu bitirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz Paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben de sizin sayenizde kanalımı büyütmüş olurum. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.